Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Acaba hangi oyuna girsek arkadaşlar? Girsem arkadaşlar. Benim tipim böyle. Arkadaşlar, beni izleyen herkes ülkemizin bayrağımı bilsin. Dırı dırı dın, dı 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 dırı dırı dın, dı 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 dırı dırı dın, dırı dırı dın. Her Türk beni izlesin arkadaşlar. Çok güzel ülkemizin bayrağımız var. Irkımızın. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynasak karar vermek. Buldum arkadaşlar ben. Şey açık. Oyun bakıyorum arkadaşlar. Bir sürü oyun var. Bir saniye, bir geriye gidelim. Arkadaşlar, o şey mi? Hayır, bak bu güzel değil. Bu Lucky Block diyeceğim. Battleground. Her şey çıkabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Lucky Blocks, Lucky Blocks, Block, Block, Lucky Blocks. Hadi bakalım Battleground. Lucky Block. Battleground. Lucky Battleground. Lucky Battleground. Arkadaşlar, hemen. Açtık, ne çıktı? Kılıç. Dur, bu ne? Lan? Ha, dur. Peri lazer diyor. Oha. Arkadaşlar, bu çok güzel bir şey. Ha, bak beni öldürme. Ay. Ya arkadaşlar, çok güzel şey almıştım. Şimdi 16 saniye bekleyeceğiz. Benim için zor. Şaka şaka, kolay. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaç at. Alıverdim. Dur, alamadım. Şöyle aldım. Şu basarak alıyorum. Bu ne? Pastel boyama. Aa bak arkadaşlar, bu çok güzelmiş. Pastel boyama. Pastel boyama armına.
Pastel boyama al. Hayır. Oo. Sen kapıyorsun ama her şeyi. Bu hile. Saldırın. Saldır ona. Aferin. Arkadaşlar kılıcı tek atıyor. Bak şimdi Aras geldi, herkes bir geberdi. Bak Aras gelince herkes geberiyor. Bilmiyorum ama hep öyle oluyor. Aa, hep bana küçük kılıç çıkıyor. Ama böyle sihirli bir kılıç çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurmuştuk. Şimdi başlattık. Bu ne? Küresel şey mi? Paşa. Bunlar fırlatma şeyleri. Arkadaşlar kim vuruyor ya? O kadar uzaktan. Bu ne? Bu ne ya? Bu silah çalışmıyor arkadaşlar. Bu silah çalışmıyor. Lan. Çok yanlış bir şey. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Bir saniye durdurduk. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.